Bana haber verdiler, kaç dediler, bakan söyledi diyor iddiası.
Evet. Evet.
Sonra bana söz verdi, Nisan ayında döneceksin dedi. O sözünü tutmadı. Sonra benim evimde arama yaptılar. Eşime, kızlarıma, çocuklarıma kötü muamele yaptılar. Onun için ben çok öfkelendim. Bu açıklamaları yapıyorum diyor özet olarak.
Doğru.
Şimdi tabii bu onun açıklaması, ben bilmiyorum gerçeği ama bunun arkasında ne olduğunu bilemem ama kesinlikle başka şeyler, başka gerekçelerle bu noktaya geldiğini düşünüyorum. Yani bana Nisan'da dön dediler, sözünü tutmadılar. Sonra evime de böyle bir baskın yaptılar. Gerçek gerekçeler değil, daha başka gerekçeler var, daha başka nedenler var.
Evet.
Ne olduğunu ben bilemem ama kesinlikle var. Onlar zamanla çıkabilir ortaya. Zamanla ortaya çıkabilir.
Yani kendi konuşmuyor, bunu bir konuşturan mı olabilir diyorsunuz?
Hayır, başka hesaplaşmalar olabilir, başka nedenler olabilir ama ne olduğunu ben söyleyemem, bilemem. Ama bu kendi açıkladığı gerekçeler bu noktaya gelmesi ve bu açıklamaları yapması için benim görebildiğim kadar, değerlendirebildiğim kadar yeterli nedenler değil, daha vahim, daha derin, daha başka ciddi nedenler var bunun arkasında.
Mesela şunu söylüyor.
Ama neyse, onu da zaman içinde çıkacağını ben tahmin ediyorum. Şunu söyleyeyim, tabii bu açıklamaların bir de şöyle bir yönü var. Bu suç örgütü liderinin yaptığı video açıklamalarının Türkiye'deki çok yönlü, çok yönlü çürümeyi gözler önüne serdi. Çok yönlü çürümeyi. Yani nedir bu çok yönlü çürüme dediğim? Bir taraftan iktidar bir yönü. Bir yönü iktidar nasıl çürüdüğünü görüyoruz.
Evet. Evet.
Bir yandan adalet sistemi.
Evet.
Bir yandan kusura bakmayın muhalefet.
Evet.
Bütün muhalefet partilerinin önüne geçti. Muhalefet partilerinin konuşamadığı, yapamadıklarını yapıyor. Bir taraftan muhalefet 50 milyon mu 80 milyon mu izleyici çekmeye başladı. Muhalefetteki bozukluk. Bir taraftan medya, bir taraftan adalet sistemi, böyle çok yönlü bir bozukluğu ve çürümeyi birdenbire gözler önüne serdi. Bu vahim gidişi diye düşünüyorum. Nasıl çıkacak Türkiye bu işin içinden? İnşallah çıkar. Ama hiç kolay değil Türkiye'nin işi.
Şunu söylüyor mesela, somut bir iddiası var. Diyor ki ben Bayırbucak Türkmenlerine yardım ediyordum. Benim üzerimden tırlarla yardım gönderiliyordu. O yardımın muhtevasını da söylüyor. Sonra benim üzerimden Bayırbucak Türklerine gönderiliyor diye anladım ki El Nusra'ya silah gönderilmiş benim üzerimden. Ve bunu gönderen de diyor Sadat'tır.
Genelkurmay veya işte başka merciler değildir. Şimdi Sadat dediğiniz zaman Sadat aynı zamanda Cumhurbaşkanlığına da danışmanlık yapan, Sadat'ın başındaki insan Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanlığını yapan bir insan. Yani böyle somut iddialarla uluslararası hukuku da harekete geçirecek şeyler söylüyor. Onun için ben diyorum ki her ne kadar Türkiye'de bütün savcılar Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını beklediyse, o da Sayın Devlet Bahçeli'nin konuşmasını bekledi, ondan sonra konuştu. Her ne kadar yandaş basın Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmadan ağzını dahi açmadı, günlerce susmuş ve ağzına kilit vurmuş tarzda hiç duymuyormuş gibi davrandıysa da bu iddiaları bence uluslararası boyuta da taşındıkça, ki daha bundan sonra da neler söyleyeceği belli değil. Çünkü sıra şimdi zannediyorum kendi ifadesiyle Tayyip abisinde. Tayyip abisine yönelik de bir şeyler söyleyecek gibi geliyor sanki bana. Dolayısıyla bu ilişkiler uluslararası hukuk boyutunu da ihlal ettiği ortaya çıktıkça sanki sadece iç hukuk değil uluslararası hukuk da devreye girecek ve bu iş bir başka boyuta taşınacak gibi geliyor bana.
Şimdi bakın, uluslararası hukuk devreye girer mi girmez mi bilmiyorum. Onu göreceğiz. Yaşarsak inşallah göreceğiz. Ama şunu size kesinlikle söyleyeyim. Orada her ne olduysa, silahlar nereden geldi, nereye gitti, Suriye'de kime teslim edildiyse bunlarla ilgili kesin ve somut bilgiler, çünkü oradaki olay farklı, Suriye'deki olay, büyük devletlerin, bütün devletler değil ama bütün büyük devletlerin elinde bilgi olarak var. Kesin, ben buna eminim. Çünkü Suriye Savaşı sırasında gazetelerde defalarca çıktı. Hem yerli medya, dışarıdaki medyada. O sınır Amerikalı ajanlarla, CIA ajanlarıyla doluydu ve orada benzer şekilde Rus istihbaratı da çok yoğun şekilde vardı. Alman ya da bu bilgiler var, eminim nereye gittiğini. Rusya'da var, Amerika'da var bir kere. Birincisi bu. Bunu söyleyebiliriz. Onlar zaman içinde çıkar mı çıkmaz mı göreceğiz. Birinci tespit. İkincisi, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Türkeş.
Evet.
Rahmetli Türkeş'in oğlunun onun açıklaması var.
Tuğrul Türkeş.
Tuğrul Türkeş'in. Dedi ki biz biliyoruz, bu dedi Türkmenlere gitmedi. Sonra ama bunu AKP'ye geçmeden önce söylemişti.
Doğru.
Nereye gittiğini biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Söylemedi. İki, bir başka ilginç şey söyleyeyim size. Bir ara Milliyetçi Hareket Partisi'nde grup başkan vekili olarak çalışmıştı Mehmet Şandır.
Evet.
Hatay milletvekili ve kendisi Suriye Türkmenlerinden, o Türkmen kökenli birisidir.
Evet.
MHP'de grup başkan vekiliydi.
Böyle bir silah yardımının Türkmenlere gittiğine dair bizim elimizde hiçbir bilgi yok dedi. O da bunu söyledi.
Enteresan.
Ayrıca tabii yani ama biz bilemeyiz. Bizim elimizde kanıt yok ama bunu biliyorlar. Büyük devletlerin istihbaratları. Hatta bir başka şey daha söyleyeyim size. Şu anda Amerika'da başkan olan Biden o sırada başkan yardımcısıydı.
Evet.
Başkan yardımcısıyken ki Suriye, Irak Obama'nın başkan yardımcısıydı. Obama dış politikada çok tecrübeli, çok deneyimli bir siyasetçi değildi. Biden tecrübeli olduğu için dış politikada uzun yıllar bu işe verdiği için dış başkan yardımcılığına getirmişti veya nedenlerden birisi oydu. Başkan yardımcısı olarak seçmesinin nedenlerinden biri oydu. Dış politika tecrübesi. O bölgeyi çok ziyaret etmiştir. İyi bilirdi. Şimdi başkan oldu. Onun da açıklamaları var. Başkan yardımcısıyken bu konuda açıklamaları var.
Evet.
Şimdi ben onları hatırlıyorum ama elimde yok.
Neticede
O çok önemli açıklamalar yaptı. Burada oradan zihnimden alıntı yapmak istemiyorum ama bunu şunun için söylüyorum. Mesela Biden şu an Amerika'nın başkanı, ben adım kadar eminim orada neyin olduğunu, ne olup bittiğini çok iyi biliyordu. Zaten bakın Suriye Savaşı o çok özel bir durum. Yani her olup biteni bilmeyebilir bu yabancı büyük devletlerin istihbarat teşkilatları ama orada olup biteni çok iyi biliyorlardı. Çünkü biraz önce söyledim ya, CIA ajanları orada doluydu diye. O ajanların en önemli görevi neydi biliyor musunuz? Birçok görevi var. Tabii görevi istihbarat toplamak ama en önemli görevi o silahları sınırdan geçen silahları kontrol etmekti. Niçin silahları kontrol ediyorlar? Bunların hepsi medyada çıkmış şeyler. Çünkü Obama hükümetinin politikası Esed rejimini devirmek için çalışan o çok sayıda değişik örgütler, bir kısmı cihatçı, bir kısmı Selefi, bir kısmı ılımlı diyorlar vesaire, her neyse o da ayrı bir hikaye. O örgütlere giden silahları denetliyorlardı. Niye denetliyorlardı? Çünkü o örgütlere kim olursa olsun ağır silahların gitmelerini istemiyorlardı. Nedir ağır silah? Uçak savar, tank savar. Bakın bu çıktı.
Hmm.
Ben bunları defalarca yazdım. Neden istemiyorlardı ağır silahların gitmesini?
O Esed'i devirmek için çalışan örgütlere, bu çok iyi bilinen bir konudur. Medyada çok çıkmıştır. Ağır silahların gitmesini, dolayısıyla sınırdan ne geçtiğini çok iyi biliyorlardı. Çünkü şunun için, onu söylemedi kendisi açık bir şekilde Obama yönetimi. Çünkü o örgütlerin Esed'i devirmesini istemiyorlardı. Eğer ağır silah verirlerse onlara devirirlerdi. Çok kolay devirirlerdi. Çünkü askeri olarak çok zor duruma düştü bir ara Esed.
Doğru.
Ağır silah verseler devireceklerdi. E peki niye ne olurdu devirirlerse, niye devrilmesini istemiyor? Çünkü Amerika'nın politikası bu örgütleri de desteklemek değildi, Esed'i de desteklemek değildi. Amerika'nın politikası bu örgütler ve Esed kavga etsin, savaş yapsın, birbirlerinin kanlarını döksün, ikisi de kansız, mecalsiz, halsiz kalsın, yere serilsin. İkisi de kaybetsin. Politika buydu.
Ve o politikada da başarılı oldu.
Oldular. Yani nedir o ikisi de yere serilsin ne demek? İkisi de yere serilsin stratejik kavramlarla ifade edelim. Suriye'nin destabilize olması, istikrarsızlaşması, parçalanması oldular, başarılı oldular.
Ve bunu da başardılar.
Bakın bunu ben ta o zaman yıllarca yazdım. Söyledim, yapmayın. Evet, Esed eli kanlı bir katildir. Ben kendi adıma söylüyorum, ben Esed'den nefret ederim. Evet, Esed eli kanlı bir katil ama eli kanlı katil diye amaçsız bir şekilde Suriye'yi destabilize edecek politikalara girerseniz çok vahim sonuçları olur bunun. Yapmayın, etmeyin. Bakın AKP iktidarı en az iki defa, en az iki defa veya üç defa diyelim, o sefere göre değişiyor. Amerika'ya büyük sefer düzenlediler. Neydi biliyor musunuz? Sefer dediğim ne biliyor musunuz? Hazırlandılar.
Evet.
Obama'yı ikna seferi düzenlediler. Obama'yı ikna seferi. O sırada savaş devam ediyor. Neye ikna edecekler? Esed rejiminin düşürülmesine.
Gitmesi konusu.
Zaten Amerika, yani savaş var orada, istese çok kolay düşürür. Ağır silahlar bir tarafa, bomba atsa iki tane gitti. Yani oraya bomba attı defalarca.
Doğru.
Şimdi Esed'e bomba atsa o füze, kruz füzelerinden, seyir füzelerinden bitirir. İkna etmeye gittiler. Ben o sırada arkadaşlarıma söyledim. Boşuna gidiyorsunuz. Obama'yı bu konuda ikna etmeniz mümkün değildir. Çünkü çok kararlıdır. Bakın Amerika şeyde de aynı politikayı izledi. Yani İran-Irak Savaşı biliyorsunuz.
Doğru. <clears throat>
9 sene süren Irak-İran Savaşı, 1 milyondan fazla insan öldü.
Öldü.
Obama daha zekiydi belki veya neyse, ne demek lazım, hangi kelimeyi kullanmak gerekir bilmiyorum ama o zaman Dışişleri Bakanı olan Kissinger, bu yani dış politikada çok büyük birikimi olan birisidir. Ben birçok analizine çok saygı duyuyorum. Çok güzel analizleri vardır ama hiç politikasını tasvip etmediğim birisidir, uygulamalarını. O açıkça söyledi Kissinger. Biz dedi Irak-İran Savaşı'nda iki tarafın da kaybetmesini istiyoruz. Peki ne yaptılar o zaman? Şunu yaptılar. Önce Saddam'ın sırtını sıvazladılar. Saldır İran'a, biz sana silah vereceğiz, istihbarat vereceğiz, destek vereceğiz dediler.
Yardım.
Verdiler. Saddam girdi İran'a, başarı kazanmaya başladı, güçlendi. İran zor duruma düşünce bütün yardımı kestiler. İran bu sefer güçlendi. Saddam'a püskürttü, Irak'a girdi. Tekrar Irak'a yardım etmeye başladılar. Yani gıdım gıdım, gıdım gıdım kazanamayacak kadar, savaşı kazanamayacak kadar fakat sürdürecek kadar silah verdiler Saddam'a.
Maksat her iki.
Bunu uyguladılar ve bunu Kissinger açık söyledi. Burada da aynısını yaptılar.